105. sure Fil suresi. Fil suresini okuyalım. Fil, Kabe'yi yıkmak isteyen Ebrehe'nin fillerle hücumunu konu edildiği için bu adı almıştır. Kafirun suresinden sonra Mekke'de inmiştir. 5 ayettir. Evet, 5 ayet. Fil suresi. Rabbin fil sahiplerine neler etti görmedin mi diyor. Allah Teala o fil sahiplerine neler etti? Filleriyle beraber onları helak etti. Bunları ibret alemi için arkadan gelen nesillere bir örnek olarak bıraktı. Allah Teala zatının varoluşunu böylece bütün olaylarla ispat etti. Mekke-i Mükerreme'de bulunan Allah'ın beytini yıkmak isteyen Ebrehe'nin ordusunun Allah helak ederek varlığını bir kere daha ispat etmedi mi? Allah'tan başka bir ilahın daha olmadığını ve bütün bu alemler birleşse Allah'a zarar veremeyecek olduğunu göstermedi mi? Evet. Şimdi Ebrehe Ebu Talib'e bazı haberler gönderiyor. Beytini yıkacağını söylüyor. Ve yola çıkıyor. Ebu Talip de Mekke halkını alıyor, dağa çekiliyor. Ebrehe geldiği zaman bakıyor ki şehir boş. Dağın kenarına geliyor. Diyor ki sen kuvvetliydin diyor. Niye diyor kaçtın diyor. Hani diyor beytin sahibiydin, şimdi ben onu yıkacağım diyor. Ebu Talip de diyor ki ben bu insanları korumakla mükellefim. Beyt de diyor Allah'ın, o da beytini korusun diyor. İşte o zaman Allah-u Teala bu fil ordusuyla sen mi beytini yıkmaya geldin? Onu koruyor tabi.